Merhaba oyunseverler, bugün sizin karşınızda yepyeni video beraberim. Bugün E-Futbol Ligimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar yine ligime gidiyoruz. Yine Sportto Süper Lig'deyiz. Takımımız yine Fenerbahçe. Hemen son duruma bakıyoruz. Galatasaray hemen arkamızda. Lider zaten biziz 43 puanla. Galatasaray ikinci sırada, Trabzon 3. sırada, Adana Demirspor 4. sırada ve Fatih Karagümrük'te 5. sırada. İlk 5 bu şekilde. Küme takımları nasıl? Gaziantep, Ankaragücü, İstanbul. Hocam ben daha neden Kasımpaşa'nın bir maç aldığını görmedim. Hocam evimizdeyiz. Konya Spor'la, pardon, Alanya Spor'la oynayacağız. Hemen bir ilk 11'imize bakalım. Ondan sonra da maçımıza geçelim. Bugün farklı oyuncuları kullanacağım. Uzun zamandır kullanmadığım oyuncuları maça aldım. İşte Vinicius Junior, Fernando Torres, Mikel Oyarzabal, Isco. Onlarla oynayacağım. Bakalım nasıl bir maç olacak. Dün akşam 1.30'da gerçekten de dedim yani çok güzel bir maç yaptık. Açıklamalar yaptık. Maç çok güzel geçti. Hocam bazı oyuncuların seviyesi yükseldi. Bir önceki videodan kaynak aldık. Yine kondisyon olsun, hızlı olsun filan. Oyuncuları yine yükselttim. Hocam Dehank 102 olmuş. Ondan sonra Ramos 100 olmuş. Ronaldo 101. Mikel Oyarzabal 101. Bruno Fernandes 101. Başka gözlük oyuncu varsa hemen maç alabiliriz. Ama işte bugün de şey yapmak istiyorum, siz söyleyin. Farklı oyuncular kullanmak istiyorum. Bayağı bir 101 gelmiş bu arada. Bayağı bayağı iyi oyuncular var. Onlar da belki ikinci yarıda maç sonu alabilirim. Evimizdeyiz. Formamız sarı lacivert, onların forması siyah olsun. Ve maça 3100 kolektif gücümüz var. Bakalım bu oyuncular bize maçta nasıl bir şeyler. Kadıköy'deyiz. Müthiş bir akşam var. Dün akşam Tonali'nin golü gerçekten video paylaştıktan sonra da tekrar tekrar izledim. Çok güzel bir gol atmışız Tonali ile. Yani oyuncular bu şekilde. Hocam bugün Ronaldo'dan bir efsane gol başlık gelir mi? Bilmem, bekler. İlk denememizi yapalım mı Cristiano Ronaldo'yla? Hocam savunmadan döndü top. Şimdi Orhan Aydın. Son zamanlarda birkaç şey var. Bak bu arada evet oyun kasabilir, baştan söylüyorum. Bak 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 hocam yani. Oyunu kaçan söylemiştim zaten. Cristiano Ronaldo ve şu bir. Hocam bir. Şu bir. Yani biz bir dersek her zaman bir olur. Ferran Torres. Evet, Ferran Torres'le ilk golümüzü atıyoruz. En son Ferran Torres'i nerede almıştım biliyor musunuz? Bu 2024'ün başı geldiğinde almıştım. Hatırlıyor musunuz? Beraber top açılımı yapmıştık. 2024'ün ilk maçı, ilk top açılımını yapmıştık. Haaland'ı çıkartmıştım. Ferran Torres'i çıkartmıştım. Hocam bugün Ferran Torres'ten bayağı umutluyum. Oy. Yani bugün efsane bir gol atacağımı düşünüyorum. Maça hiç yapmayacağım. Bugün güzel goller atmaya çalışacağım. Ferran Torres yine çok güzel vurdu ama az farkla dışarıda.
Bugün efsane goller gelsin hocam. Bugün kendimizi Alanya'da efsaneleştirelim. Evimizde güzel bir maç alalım. Henüz 10. dakika. İnşallah oyun kasmadan, şey olmadan biz bunu bugün bitiririz. Şimdi Vinicius Junior. Uzun zamandır kullanmıyorum Vinicius'u. Cristiano Ronaldo. Basit. Çok basit. Yani kendimiz olmak için orta seviye oynuyorum. Yani diyeceksiniz ki oynayan rakibin sağlam değil, orta seviye, çocuklar oynuyor falan diyebilirsiniz. Ona bir şey demem. Kendimi hiç olmak istemiyorum ve güzel bir video çıkartmak istiyorum. Yani kendimi zorlayıp 10-15 gol atmaya çalışmıyorum. Güzel, sakin, hafif. Bu arada top aldık şimdi Ronaldo'yla. Cristiano Ronaldo. Ferran Torres'e verdi. Şuradan dünkü golün aynısı atabilir. Oradan Mikel Oyarzabal uzatma savaşları gerçekten çok kötü bence. Yani duran top kullanımı iyi. Ortaları çok güzel. Ama işte bu sıkıntı var. Isco'yu da bugün maça aldım. Uzun zamandır Isco'yu çıkartmıştım ama oynatmıyordum. Isco. Isco hocam. Bugün bir gol gelecek yani. Bugün güzel bir gol atma. İçimden geliyor zaten ya. İçimde var. Bugün güzel bir gol atacağım. Torres'e denedim. Ronaldo'ya denedim. Az önce Oyarzabal'la ve Isco'yla denedim. Gelecek. Şimdi Efe'den Karaca. Bir çalım yedik. İkincisi Sisto'ya bıraktı. Mikel Oyarzabal bıraktı şimdi Ferran Torres'e doğru. Ferran Torres. Ferran Torres, o top bizde kalır. Kalmadı. Cristiano Ronaldo. 101. Şimdi kafayı indirdik şuraya. Icardi. Şimdi baktık Isco. Isco oyunu bomboş. Isco vurdu. Kaleci. Isco vurdu. Isco'dan hatırlayanlar bilir. Real Madrid'den çok sevdiğimiz bir abimizdi. Hocam bu arada çok güzel falso almış top. Şuradan yani ben korner kullanmayı istemem. Şöyle direkt kalecinin üzerine doğru gitsin top. Arkada. Bırakıyoruz. Isco bir plase bir gol. Hocam Isco'ya bak be. Ne değişmiş be. Aslında Isco da ben Isco diyorum ben. Ağzıma daha güzel geliyor. Şu 3 oldu. Eltfield. Kafayla indirdik. Şimdi top bizde kalır. Direkt oynadım. Geçmedi top. Aslında pas vermeyecektim. Oyuncu değiştirmesi için pas verdim. Hocam Mikel Oyarzabal top. Oyarzabal iki şahıstan bir süper Wan Bissaka. Wan Bissaka önünde Cristiano vardı. Ronaldo topu aldı. Vinicius. Vinicius Junior. Real Madrid'in genç yıldızı Vinicius Junior. Yani gerçekten yine güzel bir gol. Vinicius Junior'dan çok güzel bir gol. Top havadan yerden havaya doğru hafif bir yükseldi. Bir gol daha geliyor. Müthiş bir gol daha geliyor Vinicius Junior'dan.
Artık yavaş yavaş level atlıyoruz. Ulan şimdi sol tarafta da Özdemir. Wan-Bissaka orada da orta kolye doğru. Şimdi iç yol topu aldık. Bir daha oynar mıyız? Vinicius'a geçmedik. İlk hamlede geçmedi ama ikinci hamlede türlü geçiririm ben. Sıkıntı yok. Şimdi Davies. İkinci hamlemizi yaptık. Vinicius Junior'da top. Vinicius Junior topu aldı. Junior. Kim var dedim? Ronaldo var dedi. Vinicius. Bir yandan efsane, eski efsane Ronaldo, bir yandan yeni efsane Junior'a bir vuruş kaleci. Ya pardon, biraz heyecanlandığım için konuşamadım. Eski efsane ama da eski efsanesi, yeni efsanesinden eski efsane diyecektim. Tam dilim dönmedi. Şimdi Vinicius Junior top aldı. Ben Ronaldo abimden yanayım dedi. Vinicius Junior top çekti. Vinicius Junior kaleci Karagöz. Güzel geçiyor. Şimdi maçta herhangi bir sıkıntım yok benim. Öndeyim. Hocam Mikel Oyarzabal. Hocam sol tarafa doğru geldi. Kaleciyi biraz açtım. Hocam bir çalım yedim. İkinci hamle top dışarıda ve ilk yarı bitiyor. 4 güzel gol bulduk ilk yarıda. Ferran Torres'te güzel bir gol bulduk. Vinicius Junior son dakika golü çok güzeldi. Isco'nun golü klasikti ama çok güzeldi. Ronaldo'nun da zaten gollerini biliyoruz. Yani imkansız sever, basiti çok kolay görüyor zaten. Cristiano Ronaldo. İkinci yarı bir efsane gol gelir mi babadan? Şimdi top aldık, Vinicius Junior'a verdik. Vinicius Junior bıraktık. Cristiano Ronaldo. Oy, vallahi gol sandım. Ronaldo'yu daha çok plase üzerine çalıştırıyorum biliyor musunuz? Yani daha çok Ronaldo'ya plase vurmaya çalışıyorum. Çünkü topu geriye çekişi geçiyor, çok hoşuma gidiyor. Yani ayak güzel de vuruyor da topu geriye çekiyor, yani ayağını vurduğunda topu geriye çekiyor ya, çok güzel oluyor. Bruno Fernandes. Hocam 100 Bruno Fernandes'sin sen. Şimdi Wan-Bissaka. Topu aldık şimdi Wan-Bissaka ile bıraktık Fernandes'e, Fernandes'e Vinicius Junior'a. Vinicius Junior bizde kalacak o top dedi ama aldık topu taca attık. 53 mas gidiyoruz. Hocam bekliyoruz şimdi. Bende Szymański vardı lan, maç alayım mı acaba? Ama ekledim mi bilmiyorum şu an hani. Hocam Vinicius Junior. Vinicius Junior. Öbür tarafa Torres'e. Torres bıraktı. Wan-Bissaka. Ya hocam şu pozisyondan biri gol sanılır be. Başlık golüme çıkıyor işte. Wan-Bissaka ile 48 metre. Efsane gol mesela. Cristiano Ronaldo ile müthiş gol. Güzel gol çıkana kadar Vinicius Junior'ı başta koyarım ben. Şimdi Ferran Torres. Ferran Torres, Bruno Fernandes, Mikel Oyarzabal. Plaseleri güzeldir aslında. Ya abi bu top ne kaleye girmiyor? Yani güzel çekiyorum ama top bir türlü kaleye girmiyor. Anlamadım ben. Neyse. 4-0 rahatız. Toland oyunda.
Isco topu aldı, Vinicius Junior'a bıraktı. Vinicius Junior. Vinicius Junior bir çalım. Vinicius Junior hızlandı. Hızını hiç kesmiyor. Şimdi buradan bırakıyor Mikrobalar ve Isco da efsane. Hocam Van Bissaka'yla bana buradan vurdurmayın. Isco'yla bana buradan plase çektirin. Oo. Hocam bir oyuncu değişikliği yapalım mı? Dakika 70 olmuş zaten. 70'e kadar gelmişiz. Hocam şimdi şuradan öncelikle Neymar Junior'ı bir oyuna çıkaralım. Vinicius bugün çok güzel bir gol attı. Bu golü üzerine fazla etmek gerekmiyor. Oyarzabal pek bir işime yaramadı daha doğrusu. Drogba gol atması yüksek bir oyuncu. Cristiano Ronaldo'yu çıkartalım. Çok gol oldu baba. Isco bugün yine güzel bir gole imza attı. Birkaç denemem vardı. Ya şuradan buraya atalım. Ondan sonra Mbappe'yi de oynayalım. Mbappe de güzel bir oyuncu. 101. İşime bayağı yarayacak oyunculardan birisi. Hocam benim acilen topu dışarı atmam lazım. Bruno Fernandes. Vinicius'la oynadım. Hocam çok da güzel pas geldi. Vinicius'la şuradan imkansız denedim. Yani imkansız dedim de yani. Normalde atarım da işte şu andaki ihtiyacım yok. Vinicius'u çıkartmam lazım. Vinicius'u çıkmadan önce bir son bir şut çeksin dedim. Hocam değişikliklerimiz geliyor. Neymar Junior 24 metre bir plase gol olabilir. 27 metre Drogba füze olabilir. Yani başlık arıyorum daha doğrusu. Yani başlık çıkacak bir şey bulamadım ki. Şimdi Davies. Çok güzel bıraktım. Mbappe. Mbappe hemen oynadı Musiala. Musiala. Neymar'dan efsane başlık geliyor. Neymar. Hocam be. Bunu ben nasıl kaçırdım? Hani Neymar. Hocam top kaleye bile yönelmemiş. Ben buradan kaleye gidiyor da gördüm topu. Kaleye bile yönelmemiş top. Neyse. Şimdi Karagöz topu başlattı. Kaleci benden korkuyor amına koyayım. O kadar şut çektik ki. Drogba'ya efsane bir pas, topa topu aldı. Bıraktı Neymar'a. Neymar. Orta. Musiala oynadı. Abi Drogba orada bir vale çaksana, ne güzel atak yapıyoruz be. Tonali. Dün çok güzel bir gol attı. Yani, <laughs> güzel bir gol attı. Başlığı kaptı. Musiala. Musiala. Saygı diyoruz, saygı duyuyoruz. 5. gol çünkü yani artık takımı komple mahvettik resmen. Alanyaspor çok sevdiğim bir takımdır. Türk takımımız olmasına hemen diyorum. Çok sevdiğimiz takımdır. Şimdi şuradan topu aldım. Mbappe bıraktı. Bruno Fernandes. Ben Fernandes'e şut çektim mi? Hocam! Hocam! Ya şu baraja çarpma da dışarıda top. %100 dışarıda zaten. Yükselen şutu var yani. Top yerden havaya doğru yükseliyor.
Bak. Ama o pozisyonda faul olduğunu yüzde eminim. Az önceki Fernandes pozisyonunda. Şimdi Muslera topu alırız. Bıraktık. Şimdi sol tarafa doğru Neymar Junior. Neymar Junior 20 abicim ben bunları dedi. Neymar'dan bir çalım. Çalım da değil aslında ama Neymar onu da at ya. İşte Neymar Junior böyle bir şey kardeş yani. Neymar Junior böyle bir şey. Kişi bir free kick getirdi. Neymar'la free kick çekmeyi çok seviyorum bu arada. Neymar'dan önce çalım, ondan sonra da çok güzel bir gol. 5 efsane gol attık. Hocam şuraya bir altı çıkıştıralım. İlk yapacağımız atak gol olsun. Bu arada Neymar'a dokunsaydım. Bruno Fernandes. Neymar'a bıraktım. Neymar Junior'a geliyoruz. Drogba var önümde. Neymar ben buradayım dedi. Neymar Junior. Neymar. Bir plase daha. Direkten. Mbappe kaleci penaltı. Pardon Bruno Fernandes. Hocam son dakika yine efsaneleştik. Pardon ne 5'i 6 olmuş. 7 olmuş. Hocam son dakika yine farkımı gösterdim değil mi? Yani 90 artı 7. 90 <laughs> ya durum 7-0. Yine son dakika kendime söyledim. Neymar'dan yine burada bir güzel bir plase gol gelebilirdi. Mbappe döner topa çok sert vurdum ve Bruno Fernandes de dedi ki ben yaptığım en iyi iş ne? Döner topları bitirmek. Ve son düdük geliyor. <laughs> Kadıköy'de Alanyaspor. Yani belki de bir daha oynanması istemeyen bir maç. Hocam 29 30 diyelim, 30 şutumuz var. Yarısını kaleye, 15'i kaleye çekmişiz. Pek faul çıkmadı. Hiç faul çıkmadı zaten. Bir offside pozisyonu falan da yoktu. Bir köşe vuruşu kullandık sadece. Serbest vuruşlarda da pek bir değişiklik yok. 61 pas yapmışım. 55'i başarılı, gerçekten çok güzel bir maçtı. Dedim daha çok pas yapmak yerine kale şut çekmeye denedim. Ronaldo ile başladık. Pardon. Fernando Torres'le başladık. Ronaldo, Bruno Fernandes'le bitirdik. Bence çok güzel bir maçtı. Vinicius Junior golü çok güzeldi. Isco çok klasik bir gol attı. O da çok iyiydi. Neymar Junior son dakikalarda çok güzel iki pozisyon yakaladı. Biri gol, biri direkten döndü. Muslera'nın pozisyonu için de aynı şey söyleyebilirim. Çok güzel bir pozisyonda iyi bitirdik. Fernando Torres de çok iyiydi. Yani uzun zamandır oynatmadığım oyuncuları böyle gelmek tabii ki insana gelecek. Adana Demirspor. Bakalım o da nasıl bir şey yapmayacağız. Oyunun süresi doldu diyor. Hocam dolacak zaten. Ben bir şey demem ki. En iyi oyuncu veya üzeri. Şimdi sen bana en iyi oyuncu mu diyorsun? Hayır, böyle bir şey yok hocam. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Gerçekten çok eğlendiğim bir video oldu. 4 efsane gol, 5 pardon 7 efsane gol çıktı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Seviyorum sizi.